Panik atak nedir? Panik atak ile başa çıkmak için neler yapmalıyız? Panik atak, ani kaygı nöbetleriyle kendini gösteren bir durumdur. Bu nöbetler, çarpıntı, terleme, nefes darlığı, baş dönmesi gibi belirtilerle birlikte gelir. Panik atak tek başına bir hastalık değil, birçok psikolojik veya fiziksel rahatsızlığın belirtisidir. Panik atakla başa çıkmak için şunları deneyebilirsiniz. Derin nefes almak, nefes alıp verme tekniklerini kullanarak vücudu rahatlatmak ve semptomları azaltmak önemlidir. Olumlu içsel konuşma, olumsuz düşünceleri olumlu ve yapıcı düşüncelerle değiştirerek zihni sakinleştirebilirsiniz. Uygun bir ortam bulmak, kendinizi güvende hissedeceğiniz bir yerde oturmak ve dikkatinizi çevrenizdeki ayrıntılara odaklamak da yardımcı olabilir. Profesyonel yardım almak, panik atak başka hastalıkların habercisi olabilir, bu nedenle mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Tedavileri eksiksiz uygulamak ve yakınlarınızı da bilgilendirmek önemlidir. Dilerseniz bizimle iletişime sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz yirmi dört otuz altı elli geçerek bu süreçte profesyonel destek alabilirsiniz. MyLife Psikolojik Danışmanlık Koçluk Merkezleri.